Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün İstinye Park'tayız.
Ay dur ben de geleyim. Hop.
İstinye AVM'deyiz. Şu an otopark aracımızı bıraktık.
İstinye.
Merdivenlerden çıkıyoruz.
Ben de. Merhaba arkadaşlar.
Bu da Prenses Büşra.
Kapşonumu indireyim.
Evet. Buradan nereye gidiyoruz? Güvenlik var.
Hoppa.
Evet arkadaşlar, güvenlikten geçtik.
Ne yapıyorsun Büşra'cığım? Yapma bir şey ya.
Büşra cihazından geçtik. Şu an merdivenlerden yukarı doğru çıkıyoruz. Ayaklar. Devam.
Büşra'cığım ver istersen.
Ah, işte gördüm. Gel gel gel. Çok güzel.
Oha. Dur. Dur üstte manzara var. Ben çekebilir miyim?
Sen görmedin mi onu hiç?
Geçebilir miyim?
Evet arkadaşlar, çok güzel bir şey göstereceğim şimdi size.
Büşra şu an göreceksin anneciğim.
Geç. Pıtırcık önümüze geçti.
Oh my god. Ben çekebilir miyim please?
Al.
Şuna bak. Işıktan pek görünmüyor. Işıktan bir görünse çok güzel bir görüntü var da görünmüyor ki. Aa, çikolata şelalesi de hiçbir şey görünmüyor ya. Ay, biz de bir dondurma yiyelim mi?
Arkadaşlar şöyle bir su var.
Canım çekti.
Ama güneşten görünmüyor.
Allah.
Al, devam et böyle. Hadi bakalım
Burada
Ne güzelmiş burada
dolaşalım.
MediaMarkt var.
dondurmalar.
Media Market.
Evet.
Gezelim mi?
Gezelim evet.
Hadi Media Market'ten başlayalım.
Gezelim. Heh, bak buradan başlayalım. MediaMarkt'ın tam zamanı. Ah.
Evet arkadaşlar, Media Market'e girdik. İlk gördüğümüz şöyle bir bilgisayar.
Arkadaşlar buna bakın. Mouse'a bakın.
Evet, çok güzel.
Apple'ın çıkardığı. Hiçbir şey yok.
Suyumu verir misiniz?
Evet, devam ediyoruz. Hadi devam. O bisikletlere bakın.
Bisiklet ne kadar mı?
Bakalım, soralım.
iPhone 17.
iPhone'lar, evet.
Fiyatları da çok iyi. Nereden? Aa bak.
Bisikletler var. Çok güzel.
Bisiklet hoşuma gitti.
Hangisi?
89, 8. 8 mi? 89 mu?
Ben söylersin reklama girer.
Alalım. 8.000 olmaz ya. 8.000 olmaz.
8.
8 değil mi?
Evet.
Şaşırdım.
Yo 9.
Bu 8 mi?
9.
İşte 9 oluyor.
9.
Bu.
Evet.
İyiymiş.
9000 işte. Çok iyi. Şimdi mi?
He. İnmiş herhalde. İnmiş bu.
Evet. Gezelim. Burada neler var? Bombalar var. Tamam, katlanır mı?
Evet.
Tamam, yazalım onu da listeye.
Bak, bakar mısınız?
Evet arkadaşlar, gezimiz devam ediyoruz. Ses bombaları. Kulaklıklar. Bakalım kulaklıklar. Mouse'lar. Devam edelim buradan.
Bak bak.
Of.
Sese bak.
Evet, fareler. Klavyeler var.
Oo baba.
Ya al ver şunu. Ver şunu.
Çok güzel şeyler var arkadaşlar. İstinye Park, Media Market. Yolu düşenler gelsin.
Şu mouse.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Şunu çok seviyorum ben.